Merhabalar, düdüklüde pirinç pilavı yapıyoruz. Öncelikle ocağımı yakıyorum. Düdüklüm ısınsın bir yandan. Bu daha öncesinden kaynatmış olduğum kemik suyum, gördüğünüz gibi kalıp gibi. Tamamen kalıp oldu. Üzerinde de yağları. Bunu kullanacağım. 2 yemek kaşığı kadar ortalama. Bu kadar da kuş üzümüm var. 1 tatlı kaşığı kadar. Burada da tuzum yeterince. Yarım çay kaşığı kadar yeni baharım var. Yarım çay kaşığı da karabiberim var. Ve bir adet bu şekilde doğramış olduğum, gördüğünüz gibi yarım üçgen soğanlarım var. Küp küp doğramış olduğum tavuk göğsüm var. Ayrıca da çok fazlaca yıkamış olduğum, suyu tamamen berraklaşana kadar yıkadığım pirincim var. Bunda ekstra bir yağ kullanmayacağız. Tamamen tane tane harika lezzetli bir pirinç pilavı yapacağız. Hem de düdüklüde. Öncelikle kolajenimizi, yağımızı, suyu düdüklümüze alıyoruz. Altını da açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Tavuklarımı da içine atıyorum. Tavuklarımı biraz kavuracağım. Bu aşamada içerisine soğanlarımı koyuyorum. Biraz da soğanlarımla beraber kavrulacak, suyunu çekecek. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde oldu. Kavurduk. Böyle. Şimdi içerisine pirinçlerimi alıyorum. Pirinçlerimizi çok temiz yıkıyoruz. Buna dikkat edin. Gördüğünüz gibi ekstra yağ, hiçbir şey yok. Kuş üzümümü, tuzumu ve baharatımı alıyorum. Daha öncesinden kaynattığım suyumu alıyorum. Altını kısıyorum. Suyum üzerine biraz geçecek kadar olursa yeterli. Kendiniz ayarlayabilirsiniz. Benim pilavım için bu kadar yeterli. Kaynamaya başladı. Ağzını kapatıyorum. Sesini buradan duyduktan sonra altını kısacağım. Aslında dakika yok. Kokusundan anlıyorum ama bir 15 dakika sonra tekrar göstereceğim. Kısık ateşte kaynamaya başladıktan sonra kısacağım, sesini duyduktan sonra. Ocağın en küçük tarafını alacağım. Ocağımızın en küçük tarafında kaynayan pilavımızı şimdi kontrol ediyoruz. Ağzını kapattıktan bir dakika sonra kaynamaya başladı. Kıstım. En küçük tarafa aldım. Ve görmüş olduğunuz gibi tamamen harika bir şekilde çekti suyunu.
Misafiriniz geldiğinde, karıştırıp uğraşmak istemediğinizde, ani işiniz olduğunuzda hazır, pratik, ekonomik, harika bir lezzet. Görmüş olduğunuz gibi pilavım bu şekilde oldu ve çok farklı bir pilav. Buna bayılacaksınız, emin olun. Çok beğeneceksiniz. Böyle tane tane leziz bir pilav. Hiç çekinmeden rahatlıkla yapabilirsiniz. Herkese tavsiye ederim. Soğanlar pişiyor pişmiyor hiç aklınızda kalmasın. Maklubede de var zaten soğan. Kuş üzümü pilavların vazgeçilmezi, karabiber de aynı. Et de harika bir lezzet. Böyle tane tane herkese afiyet olsun.